Merhaba.
Bugün sizlerle oyun adı neydi lan?
Tung Tung Sahur.
<laughs> Tung Tung Sahur mu? Meme Bots. Başlayalım.
Evet
Sonra. Bakalım ne oluyor lan? Ne oluyor? Neye basacağım? Mystic. Meme Boss mu?
Ben
Tövbe estağfurullah. Bu oyun nasıl ya?
Bombomini Huzini var.
Neyden ne yapmaya çalışıyoruz?
Bak
Bunlardan kaçıyor muyuz?
Evet.
No, ha, reklam çıktı ya.
Lan bir köylü oyunu. Top top.
Nerede bir şey var mı şu an?
Yok, sadece kaçıyorsun.
Şu an bir şey göremiyorum. Şunu da izleyelim bakalım. Nasıl kaçayım? Hadi hadi. Koy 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 koy.
Hı? Hayır.
Hayır. Ay küfür ediyordum yanlışlıkla.
Ne lan?
Trenin altında kalmam değil mi?
Bir şey küp gir. İçine gir. İçine gir. İçine gir.
Onun içine giriliyor mu?
Giriliyor.
Bekle.
Cidden giriliyor. Saklamak için onlara girebiliyorsun. Allah'ım yarabbim.
Ay yakalanıyorum. Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim?
Ne müsaadet?
Bu ne? Bu ne Ali Emir? Neyse bunu izleyin biraz. Oha güzel lan. İndirin ha. İndirin ha. Bedava reklam yaptık. Bunu nasıl gireceğim?
Girdik. Girdik.
Oha.
Girdik.
Lan bizi yakalamıyorlar mı şimdi?
Yakalamıyorlar girsene.
Ya dur Ali, burada oynarsak o durursak sürekli oyun bir anlamı kalmasın.
Tamam. Bomba mini muzini.
Kim takip ediyor lan bizi?
Versene.
Bombini Gusini.
Bomba mini muzini.
Kim takip ediyor lan beni?
Arkana bak.
Aynen bakayım da. Ya Ali niye bu kadar reklam çıkıyor oyunda? İzleyicimiz sıkılır.
Ay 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 ay.
Diyemiyorsun.
Niye?
İçinde birisi var.
Ay görmedim. Şuna girelim.
Ona gir, ondan gir.
Ödüm
<laughs> Vurma kendini.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Porkalıydı kankamla.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto.
Tralalelo tralala. Tung Tung Sahur'un kötüsü. Kötü ver.
Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini biliyor musunuz arkadaşlar siz?
Bilmiyoruz.
Kendi hesabımda anlatırım. Bu arada benim hesabımın adı direkt bile.
Züleyha mı?
Evet. Bu arada ne bileyim biliyor musun? Senin bir tane videon Ali Emir keşfete düşmüş. Bir tane geziyordum TikTok'ta. Karşıma çıktı ve ben seni takip abone değilim sana.
Neye çıkıyor? Neye çıkıyor? Benim video?
Ya short'a.
Short ama benim.
Ödüm koptu. Ha. Ödüm koptu.
Sen videoyu kapatalım.
Aşırı son dakika date'im çıktı ve dip boyam gelmiş vaziyetteyim.
Arkadaşlar kapatalım. Hadi görüşürüz.
Neyse ki bu durumlar için kurtarıcım belli.
Allah'a emanet olun.
Magic Retouch'la stoksuz gitmeme sebebim tam da
Allah'a emanet.
Kapan artık.
böyle son dakika planlarında hayatımı kurtarıyor olması.
Abi kapan.
Çalkaladıktan sonra çok hızlı diplerimi uyguluyorum. Ve saniyeler içinde
Kapan.
Nasıl
Nerede?
date'ime hazırım. Tabii ki çantam.
Ha burada burada.